Can Tv24 Haber Merkezi'nden iyi akşamlar değerli izleyicilerimiz. Bugün 25 Mart 2020 Çarşamba. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haber bültenini sunuyorum. Koronavirüs tedbirleri kapsamında Erzincan'da 65 yaş üstü vatandaşların yoğun olarak kullandığı parklardaki banklara oturulmasın diye şerit çekilerek kapatıldı.
65 yaş üstü vatandaşlarımızın kendi sağlığı ve toplum sağlığı için sokağa çıkmaları yasaklanmıştır. Yasağa uymayanlar hakkında cezai işlemler uygulanacaktır.
Tüm dünyayı etkisi altına alan, ardından da ülkemize kadar gelen Covid-19 koronavirüsüne karşı Erzincan'daki kurum ve kuruluşlar yoğun bir şekilde çalışmalarını sürdürüyorlar. Erzincan'da yeni tip koronavirüs tedbirleri çerçevesinde 65 yaş ve üstü vatandaşlar ile kronik rahatsızlığı bulunanların sokağa çıkmalarının kısıtlanması uygulaması kapsamında 65 yaş üstü vatandaşların çoğunlukla kullandığı parklarda bulunan banklar Erzincan Belediyesi ekipleri tarafından şerit çekilerek oturulması engellendi. Erzincan Belediyesi tarafından özellikle 65 yaş üstü vatandaşların dışarıya çıkmaması için sürekli belediye hoparlöründen anonslar edilerek evde kalmaları hususunda uyarılarda bulunuyorlar.
65 yaş üstü vatandaşlarımızın kendi sağlığı ve toplum sağlığı için sokağa çıkmaları yasaklanmıştır. Yasağa uymayanlar hakkında cezai işlemler uygulanacaktır.
Erzincan Köy ve Mahalle Muhtarları Derneği Başkanı Oğuz Tekcan yapmış olduğu açıklamasında "Siz evde kalın, biz ihtiyaçlarınızı karşılayalım" diye konuştu. Erzincan Köy ve Mahalle Muhtarları Dernek Başkanı Kazım Karabekir Mahallesi Muhtarı Oğuz Tekcan, koronavirüs tedbirleri kapsamında yapmış olduğu açıklamasında özellikle yaşlılarımıza uyarılarda bulunarak siz evde kalın, biz taleplerinizi karşılarız dedi.
Değerli vatandaşlarımız, koronavirüsü tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de gerekli önlemlerin alınması zorunlu hale getirmiştir. 21.03.2020 tarih ve 5262 sayılı genelge kapsamındaki sokağa çıkması kısıtlanan ve yasaklanan tek başına yaşayan 65 yaş üzeri ile kronik hastalığı bulunan ihtiyaçlı vatandaşlarımızın 112, 155, 156 numaralı telefonları arayarak veya köy ve mahalle muhtarlarını arayarak zorunlu temel ihtiyaçlarının karşılanmasında Merkez Valiliğimizin koordinesinde bizzat evlere götürülerek sıkıntıları giderilecektir.
Bu ortamda bizzat muhafaza edilmiş olup talepleri karşılanacaktır. Değerli vatandaşlarımız, bu alınan karar ve tedbirler hepimizin sağlığı içindir. Tüm vatandaşlarımızın daha duyarlı olması basınımızın aracıyla rica ediyoruz. Bu kapsamda her daim siz değerli vatandaşlarımızın yanında olduk ve olmaya devam edeceğiz. Muhtarlar olarak sizler için gece gündüz demeden gerek emniyet birimi, gerek STK temsilcileri, üyeleri sizlere hizmet veriyoruz. Sizler de sağlığınız adına evde kalın, evde kal Erzincan. Bu süreçte tam zamanlı ve özveriyle çalışan Sağlık Bakanımız ve sağlık çalışanlarına, İçişleri Bakanımız ve İç Emniyet Teşkilatımıza, çok kıymetli Valimiz Sayın Ali Aslantaş Beyefendi ve valilik çalışanlarına, değerli Belediye Başkanımız Sayın Bekir Aksun ve çok değerli belediye personeline, Erzincan Köy ve Mahalle Muhtarları Derneği olarak teşekkür ederiz. Kurallara uyalım, sağlıklı kalalım. Allah yüce Türk milletinin yar ve yardımcısı olsun. Teşekkür ederim.
Radyo, Televizyon Yayıncıları Meslek Birliği tarafından yazılı bir açıklama yapıldı. Radyo, Televizyon Yayıncıları Meslek Birliği tarafından yazılı bir basın açıklaması yapıldı. RATEM tarafından yapılan açıklama şu şekilde. Dünyanın ve ülkemizin içinden geçmekte olduğu öngörülemeyen zor günler yaşamaktayız. Olağanüstü felaketler artmakta, insani krizler telafi edilemeyecek boyutlara ulaşmaktadır. İlk defa karşılaşılan ve boyuttan kestirilemeyen bu süreci aşmak konusunda herkese ve her kesime büyük sorumluluklar düşmektedir. Bu kesimlerin başında hiç kuşkusuz en önemli görev ve fedakarlık sağlık alanında kamu otoriteleri, tıp hekimler, sağlık kurumları ve çalışanlarına düşmektedir. Bu aşamada görev ve sorumluluk üstlenecek en önemli görev radyo, televizyon kuruluşları olarak bizlere düşmektedir. Kamuoyunun sağlıklı bilgilendirilmesi, yapılması gerekenlerin topluma ulaştırılması, halkın haber alma talebinin doğru karşılanması yüksek duyarlılık ve sorumluluk gerektirmektedir. Ülkemiz radyo ve televizyon kuruluşları bu bilinç ve yüksek kamusal sorumluluk duygusu ile 1999 depremi, 15 Temmuz darbe girişiminde olduğu gibi koronavirüs salgınında da yüksek sorumluluk içerisinde kamu ve özel radyo televizyonlarımız görevlerini yerine getirmektedirler. Öte yandan çeşitli süreler ortaya atılmasına rağmen doğası gereği bu krizin daha ne kadar süreceği öngörülememektedir. Bu tür olağanüstü dönemlerin en önemli özelliği ise ekonomik olarak çeşitli baskıların hizmeti yürütenler üzerinde ağır etkileri olmasıdır. Radyo, televizyon kuruluşları açısından zaten yüksek olan bu yükün hafifletilmesi büyük önem arz etmektedir.
Bu nedenlerle bir yıl süreyle RTÜK paylarının alınmaması, kanal frekans kullanım bedellerinin alınmaması, yayıncılar için enerji bedellerinin alınmaması, TürkSat kapasite kullanımında kamu hizmeti mahsuplaşmasının yapılması, tüm kamu ödemelerinin vergi, stopaj, SSK prim borçlarının ve benzeri alınmaması ya da asgari bir yıl süreyle ertelenmesini talep etmekteyiz. Özellikle yerel ve bölgesel radyo televizyon kuruluşları için yüksek bir bedele dönüşen telif bedelleri ödemelerinin ertelenmesi, özel kopyalama harcı meslek birlikleri payının ödenmesini talep etmekteyiz. Meslek birliğimiz üyelerimizle birlikte kamuoyunun sorumlulukla ve diğer medya mecralarının yaratacağı olumsuz etkiyi azaltmak, bilgi kirliliğine karşı doğru bilgilendirmeyi sağlamak amacında olarak Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı ve diğer kamu otoriteleriyle koordinasyon halinde yayın spotlar üreterek üyelerimizle paylaşmayı, ortak stüdyolardan konuk alınacak programlar yapmayı, yerel ve bölgesel üye kuruluşların talebi halinde haber bültenleri üretmeyi hedeflemektedir denildi. Erzincan Valisi Ali Arslantaş, Erzincan Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi'nde taleplerin alındığı birimde incelemelerde bulundu. Erzincan Valisi Ali Arslantaş, İçişleri Bakanlığı'nca 65 yaş üzeri ve kronik rahatsızlığı olanlar için uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasının ardından Erzincan'da Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi GAMER'de taleplerin alındığı birimde incelemelerde bulundu. Sokağa çıkması kısıtlanan, yasaklanan, tek başına yaşayan veya herhangi bir yakını olmayan 65 yaş ve üzeri ile kronik rahatsızlığı olan vatandaşların zorunlu temel ihtiyaçlarının karşılanması sürecinde Erzincan AFAD İl Müdürlüğü binasında Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi ekipleri vatandaşların taleplerini almak için hizmete başladılar. Geçtiğimiz pazar günü faaliyetine başlayan Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi'nde incelemelerde bulunan Erzincan Valisi Ali Arslantaş, yetkililerden bilgi alarak talepleri alan görevlilerle bir süre sohbet edip vatandaşların isteklerini sordu. Yasak kapsamında olan vatandaşların yasakların yürürlüğe girdiği sırada ikameti dışında bir yerde bulunanlar başta olmak üzere seyahat etmesi, evden çıkması zorunlu olanlar 155, 156, 112 acil arama hatları üzerinden taleplerini iletebileceklerini söyleyen Erzincan Valisi Ali Arslantaş, bu çağrıların cevaplandırılması ve gerekli hizmetlerin üretilmesi için ekiplerimiz ve araçlarımız vatandaşlarımızın hizmetinde olacaktır. Alınan tedbirlere uyulmalı ve sağlığımız için evde kalmalıyız dedi. 22 Mart 2020 Pazar günü hizmete başlayan Gamer İletişim Merkezi'ni kısa sürede 1500 kişi aradı. 65 yaş ve üzeri ile kronik rahatsızlığı olan vatandaşların zorunlu temel ihtiyaçlarının karşılanması için akşam 19'a kadar talepler bu merkezden alınarak yönlendirilen ekipler tarafından gideriliyor.
Can Tv24 Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber bültenini izlediniz yayında ve yapımda. Emeği geçen ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Sizlere de mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalınız.